Tatlı Telaş kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tiriliçe yapacağız. Öncelikle 4 yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Üzerine bir bardaktan bir parmak eksik şeker alıyoruz. Şimdi bunu iyice köpük köpük olana kadar çırpacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir su bardağı un ekleyeceğim yavaş yavaş. Bir su bardağının haricinde bir yemek kaşığı daha ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi iyice karıştırdık hamurumuzu. Şimdi borcamımızı alıyoruz. Üzerindeki kabarcıkların çıkması için hafif bir şekilde tezgahımıza vuruyoruz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırınımıza gönderiyoruz. Triliçemizin kek hamuru pişerken biz de bu arada karamel sosumuzu yapalım. Bir su bardağı şekerimizi tenceremize alıyoruz ve yavaş yavaş eritiyoruz. Gördüğünüz gibi şekerlerimiz erimeye başladı yavaş yavaş. Hafif hafif karıştırıyoruz. Ama kaşık vurmuyoruz. Tencereyi sallayaraktan. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Eriyene kadar iyice karıştırıyoruz. Paket krema.
Karamelimiz hazır. Triliçemizin keki pişti. Şimdi soğuması için kenara bırakıyoruz. Kekimizi ıslatmak için 3 su bardağı soğuk süt, 1 paket krema, 3 yemek kaşığı da şeker ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şimdi kek hamurumuzu iyice soğuttuk. Üzerini şöyle delelim. Üzerine sütümüzü dökelim. Gördüğünüz gibi hemen sütünü çekti. Bu kekin güzel olduğu anlamına geliyor kıvamının. Şimdi iyice sütünü çekmesi için 3-4 saat buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi kek hamurumuzun üzerine krem şanti koyacağız. Onun için yarım su bardağından biraz fazla süt koydum. Soğuk süt. Ve üzerine bir paket krem şanti tozunu dökeceğim. Koyu bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Şimdi krem şantimizi üzerine azar azar koyuyoruz ve ince bir tabaka şeklinde sereceğiz. Bu arada iki kaşığını ben sıkma torbama koyacağım. Üzerine süs yapabilmek için, çizgiler için. Şimdi üstünü güzelce düzelttik. Karamel sosumuzu döküyoruz. Evet, karamel sosumuzu iyice düzleştirdik. Pürüzsüz bir hale getirdik. Şimdi ayırdığımız krem şantiden üzerine çizgiler çekeceğiz. Şimdi çöp şiş yardımıyla şeklimizi düzeltiyoruz.